Merhabalar. Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, arkadaşlarım, dostlarım ve çiçek severler. Bugün size adını melek kanadı olarak bildiğim, bunun dışında da hiçbir bilgiye sahip olmadığım ama yaklaşık üç yıldır bende olan bir daldan büyüttüğüm Bursa'dan bir arkadaşımızın bana verdiği melek kanadı diye bir çiçek arkadaşlar. Bunun hakkında bildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakımını, budamasını sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hemen adına melek kanadı denmesinin sebebini gösteriyorum. Şöyle hemen bir tanesinden göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle üç tane aynı bir tanesini düşünün. Aynı bir kanat gibi ve üç parça. Güneş olduğu için saat şu an beş gibi bunların hepsi bu şekilde açık duruyor. Ama karanlık olup güneş battıktan sonra yine size bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu açık olan, şöyle gösteriyorum ya, bunların hepsi aşağıya doğru kapanıp e, kanat şeklini alıyor. Şimdi açık kanat şeklinde diyelim. O yüzden adını melek kanadı olarak biliyorum ve hemen gelelim bunun ortamına. Arkadaşlar çok dik güneşte bırakmıyorum. Sanıyorum şu solan yapraklar biraz fazlaca güneş aldığı yerden oluyor. Onu da deneyerek öğreniyorum. Güneşi biraz fazla görmeyip de çok olduğu zamanlarda yaprakları daha canlı ve daha koyu. Fazla güneş ve fazla su böyle solduruyor ya da ömrü geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim çiçeğimizin budanmasına. Hemen yine elimize dezenfekte ettiğimiz makasımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bozulan yapraklarımızı, narin bir çiçek dedim. Bozulan yapraklarımızı hemen şöyle köşesinden, dibinden, saksısından uzaklaştırıyoruz. Şunları maydanoz yaprağı gibi düşünün arkadaşlar. Bunlar çok böyle sulu bir şeyli. Bunu elinizle de kırabilirsiniz gerekiyorsa. Yaprakları alırken şöyle solmuş çiçeklerini de alabilirsiniz. Diplerinden şöyle çekiyorum arkadaşlar. Kopmayacak gibi olanları da makas yardımıyla ayırabilirsiniz. Şimdi bunlar bozulmuş. Neden bozuluyor? Biraz suyu az veya çok geldiğinde, güneşe çok iyi bakmadığında arkadaşlar bu yapraklarımız bozuluyor. Bunları ve eski kuruyan yaprakları, çiçekleri hepsini saksıdan bir an önce Uzaklaştırıyoruz. O yeni tomurcuklular kalıyor arkadaşlar. Ama bunun arada bahar aylarında, yaz aylarında diyelim, baharda. Ama benim dediğim gibi bu evimi çok iyi güneş ortam sağladığım için bu e, çok en çok kışın dışında yine açıyor. Bakın şöyle hemen gösteriyorum. Yakında size göstereyim. Eflatun eflatun minicik minicik çiçekleri var. Bir tane yaklaşık üç, altı, yedi, sekiz tane falan tomurcuğu oluyor ve bu şekilde çiçekler açıyor, soluyor, bitiyor. Yerine yenileri çıkıyor arkadaşlar. Toprağı normal çiçek toprağı, delikli bir saksı. Haftada iki kere yazın, kışın da bir kere kadar suluyorum. Toprağını çok kurutmamaya özen gösteriyorum. Aydınlık, ferah, güzel bir ortam arkadaşlar. Salon çiçeği. Yani balkonda çok güneş görürse olacağını çok düşünmüyorum. Bu arada hemen bunu soruyorum arkadaşlar. Bu videoyu seyreden, bu çiçek sahibi olanlar bunun gerçek adı ya da bilgileri hakkında, çünkü ben internette de bulamadım. Melek kanadı deyince başka şeyler çıkıyor. Yorumlarında bana yazar, yardımcı olurlarsa seve seve tekrar paylaşırım. Şuralarda gördüklerinizde yumurta kabuğudur. Şimdi size göstermek istediğim şeye gelelim. Arkadaşlar bana gelen şeklini söyleyeyim. Şöyle biraz toprağımda yumuşak. Size bunu biraz böyle çekerek bir tane göstermek istiyorum. Bunun kökünü. Geliyor yavaş yavaş. Çektim. Evet. Toprağını biraz. Bakın arkadaşlar. Hemen şöyle size yakın yakın getiriyorum. Şöyle göstereyim. Minik bir fıstık gibi bakın bir kökü var. Yani bir yumrusu var. Kök demeyelim. Kökleri şurada. Yumrunun altında minik bir fıstık gibi olan yerden bu kök bu şekilde başka bir saksıya alındığı zaman bu şekilde çoğaltılıyor ve ürüyor. Çok da kolay. Yapraktan ya da çiçekten olmuyor. Hiç sanmıyorum. Çünkü bana verirken de böyle üç tane almıştım. Üçü de maşallah tuttu ve bu şekilde büyüdü, gelişti, çoğaldı arkadaşlar. Hemen şöyle yine gösteriyorum. Şöyle yeni çıkmasını da şöyle bakın. Bir tane görüyorsunuz minicik. Buradan yeni bir soğan yumru yapmıştır. Buradan da bu bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ortamını, sulamasını, çoğaltmasını söylediğimiz bu bitkinin, bu güzel çiçeğin, yaprakları bile bir çiçek gibi olan bu güzel bitkinin gerçek adını bilmiyorum arkadaşlar. Melek kanadımız gece uykuya dalmış. Kanatların hepsi aşağıya doğru kendini bırakmış, kanatlar kapanmış. Gece çiçekleri bile bakın hemen böyle gösteriyorum. Çiçekleri de kapanmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir çiçek videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Zilleri de tıklayarak yeni videolarımdan haberdar olsunlar diyorum. Her zamanki gibi sağlıklı kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.